Herkese selam. Kısa bir video olacak. Bu video sadece YouTuber'lara, YouTube, full time YouTube'dan video yapan insanlara, kişilere bir tavsiye niteliğinde. Şunu deneyin. Sürekli her videonuzda lütfen bana destek olun, lütfen yorum yapın, lütfen paylaşın, mesaj yazın vesaire. Bunları yapmaktan ziyade şunları deneyin. Bugün yorumlardan bazıları çok dikkatimi çekti ve harikaydı. Çok teşekkür ederim. Hatta isim bile verebilirsiniz. Falan dinleyicime, izleyicime çok teşekkür ediyorum. Yorumu gerçekten harikaydı. Sonra mesela şu izleyicim şöyle cömert bir yardımda bulunmuş. Çok çok teşekkür ediyorum kendisine. Bu tarz şeyler deneyin. Yani çünkü izleyicileriniz varsa ve sürekli sizi izliyorsa ve her gün de video yapıyorsanız her gün aynı şeyi sizden duymaları inanın onlara usanç veriyor olabilir. Yani her defasında lütfen paylaşın, lütfen mesaj yazın, lütfen yorum yazın, lütfen şunu yapın, bunu yapın demeniz bence ters etki yapıyor olabilir. Dolayısıyla değişik bir metot deneyin. Birkaç ay bunu deneyin. Bakın görün bakalım arada fark görecek misiniz? Ben göreceğinizden eminim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.